Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Başlığı, başlığı okuyorsunuz değil mi? HanKer niye bitti? Hande Erçel. Tekrar söyleyeyim. HanKer niye bitti? Hande Erçel. Kerem Bürsin'e de soracağım ve her gün soracağım. Her gün soracağım Hande Erçel'e, Kerem Bürsin'e. Olmaz böyle bir şey ya. Olmaz böyle bir şey. Yani böyle umursamazlık, böyle kale almamak, böyle e, insanları insanları bilgilendirmemek. O kadar soru soruyorlar, o kadar insanlar yalvarıyorlar. Neden bitti açıklayın bize diye. Ne Hande Erçel ne Kerem Bursin bu konuda tek kelime etmiyor. Buna hakkınız yok arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bursin, buna hakkınız yok. Yani bu insanlara cevap borçlusunuz. HanKer niye bitti? Neden ayrıldınız? Tamam, özel hayat ama bir yere kadar. Sizler çok ünlü insanlarsınız ve ünlü olmayı insanların, sizleri takip edenlerin, size hayranlık duyanların alkışlarıyla başardınız. Ve dolayısıyla sizi alkışlayan, sizi destekleyen milyonlara, sizin çok para kazanmanıza destek olan milyonlara bir açıklama borçlusunuz. İnsanların, milyonların sahiplendiği bu ilişki neden bitti? Hiçbir açıklama yapmadan ayrıldınız ama insanlara bir açıklama borçlusunuz. Sizler sıradan Hande, sıradan Kerem, sıradan Ayşe, sıradan Mehmet değilsiniz. Sizler insanların beğenileriyle, alkışlarıyla, desteklemesiyle, insanların sizi milyonlarca kez paylaşmasıyla zirveye çıkmış ve sahip olduklarınızı da bu insanların büyük desteğiyle çalışmanızın yanı sıra bu insanların sizi oynadığınız o sıradan diziyi, Sen Çal Kapımı'yı sizin aşkınıza sahip çıkarak desteklemeleriyle bu büyük şöhrete, üne ve maddi manevi kazanca sahip oldunuz. Dolayısıyla her şeyden evvel bir vicdan borcunuz var. E, vicdanen bir borcunuz var, açıklama borcunuz var. Sizden bu açıklamayı bekleyen insanlara, Hande Erçel ve Kerem Bursin, HanKer niye bitti?
Neden bitti? Ben her gün soracağım bu soruyu size. Hande Erçel ve Kerem Bursin. Neden bitti? Bir açıklama alana kadar. Neden bitti? HanKer neden bitti? Milyonların inandığı, milyonların güvendiği, milyonların arkasında durduğu o ilişki neden bitti? Ve neden susuyorsunuz? Neden susuyorsunuz? E, bu cevabı, bu sorunun cevabını bir şekilde vermek zorundasınız. Size güvenen insanlara, sizden cevap bekleyen insanlara. İnsanlar sizi çok seviyor ve çok sayıyor. Gazetecileri oyalamakla, gazetecilere sonra konuşuruz demekle, sonra bir araya geliriz, sonra cevaplarız, sonra dışarıda konuşuruz demekle olmaz. Olmaz. O gazeteciler görevlerini yapıyorlar. Orada kamuoyunu temsilen oradalar, size o soruyu soruyorlar. Gazeteci o cevabı alıp da eve götürüp hanımıyla dedikodu yapacak değil. Televizyon kanalında yayınlayacak, gazetesinde yayınlayacak. O sorunun cevabını bekleyenlere bilgi verecek, haber verecek, insanları enforme edecek. Gazetecinin görevi bu. Onun için soruyor gazeteci. Ama gazetecinin sorusuna cevap vermemek için, gazeteci soru sormasın diye türlü türlü şeyler yapılıyor orada. Yok soru sormak yasak, yok bilmem ne, yok sadece lansmanı soracaksınız, yok sadece mücevheri soracaksınız. İyi tamam, mücevheri zaten reklam olarak yayınlıyorsunuz. Zaten reklam olarak mücevheri kamuoyuna sunuyorsunuz. Reklamlarda zaten görüyorlar mücevherin işte Dubai'de çekilmiş bilmem ne kapsülmüş, şuymuş, buymuş. Bütün bu bilgiler reklamlarda zaten var. Ama orada insanlar bu tanıtımından ziyade, bu mücevherin tanıtımından ziyade HanKer neden bitti? Bu sorunun cevabını merak ediyorlar. Mücevherin tanıtımını yapın. Ama milyonların da beklediği sorunun cevabına iki dakika ayırın kardeşim. Yani. Demin son yazdığınız yorumu okuyamadım. Bir daha yazar mısınız? Hande Kerem'le ilgili fotoğrafları beğenmeye başladı falan diye yazıyorsunuz. Yani nerede beğenmeye başladı? Nerede beğenmeye başladı? Bir gösterin o beğeni de ya, at, at da bir bakayım o beğen fotoğrafına. Nerede beğenmeye başladı? Geçen gün yine yazdılar.
Yine yazdılar geçen gün. Hande Kerem'in, Kerem'le ilgili kullandığı efektleri kullanmaya başladı gibi böyle değişik bir şey yazdılar. Ne ilgisi varsa yani. Kerem'in efekti mi olur, efekti mi olur? O efektler herkese açık efektler. İnsanlar cevap alamadıkları için insanlar türlü türlü şeyler türetiyorlar. Sonra kendi yazdıklarına inanıyorlar. Ee, onları okuyanlar da inanıyor. Gerçek olmayan bir sürü şey dolaşıyor sosyal medyada. Hande Kerem'in fotoğraflarını beğeniyor. Hande Kerem'in videolarını beğeniyor. Yok Kerem Bursin şunu yazdı, bunu yazdı. İnsanlar bir sürü şey üflüyorlar gerçek olmayan. Hande Erçel, bu soru senin peşinden hep gelecek. Kerem Bursin, bu soru senin peşinden hep gelecek. HanKer neden bitti? Neden insanlara bir açıklama yapmadınız ve yapmıyorsunuz? Hala yapmıyorsunuz. İstediğin kadar yirmi milyon takipçin olsun, yirmi yedi milyon, yirmi sekiz milyon takipçin olsun. Kerem, istediğin kadar senin on milyon takipçin olsun. İnsanlara bir açıklama borcunuz var. Vallahi Rami, sen de aç Instagram hesabı, senin de Instagram hesabın büyür. Senin de Instagram hesabın büyür. O bir ölçü değil. O bir ölçü değil Ramin. İnsanların yazdıklarını oku. Kişilerle ilgili, bu iki kişiyle ilgili öyle şeyler yazıyorlar ki artık onun dizisini izlemeyeceğim diyen, artık onun söylediklerine inanmayacağım diyen, artık onun videolarını izlemeyeceğim, beğenmeyeceğim, fotoğraflarını bana ne ilgilendirmiyor diyen bir sürü, bir sürü, bir sürü insanlar kırgın. İnsanlar kırgın. İnsanlar üzgün. İnsanlar yani e, biz hata yaptık diyorlar. Yok yok, öyle bir şey başaramazlar, beceremezler. Hep haber olmak için mi böyle yarım yamalak konuşuyorlar? Öyle bir şey becerem, o, o stratejiyi uygulamazlar zaten. Uygulamak da istemezler öyle bir şeyi. Yok onlar ya işte söylüyorum ya, birisi bir şey yazıyor. Ondan sonra bir sürü insan da o yazılana inanıyor. Niye öyle bir işle uğraşsın ki Hande Erçel ayrıca yani? Niye böyle bir strateji ihtiyacı yok öyle bir stratejiye? Hande Erçel'in yapması gereken, Hande Erçel'in yapması gereken bir an önce e, Projeye karar verilecek, yapımcıyla ve yayıncıyla birlikte projeye karar verilecek. Bir an evvel sete çıkacak Hande Erçel. Bir an önce sete çıkacak. Ama ondan önce milyonlarla yüzleşecek, takipçileriyle yüzleşecek. Yoksa o dizi başarılı olamaz. Bakın bu söylediğimin altını çiziyorum. Takipçilerine, onların gönlünü hoş tutacak Hande Erçel. Takipçilerinin gönlünü hoş tutacak. Yoksa oynayacağı dizi başarılı olamaz. Yıllarını bu mesleğe vermiş bir gazeteci, televizyoncu olarak benim görüşüm, fikrim bu şekilde. En son paramın, paylaşımınızı bir daha yollar mısınız? Bir yorum yazdınız. Ne alakası falan var diyebilirsiniz. Niye öyle diyorsun, nereden çıktı diyorsun diyebilirsiniz. Ya ben burada Kaan'la ilgili bir şey söylemiyorum. Beni Kaan'la Hande'nin ilişkisini konuşmuyorum ben. Kaan'la Hande'nin ilişkisiyle ilgili değil benim bu söylediklerim. Sevgili mi değil mi filan, ben o tarafında değilim. Zaten sevgililer Kaan'la. Kim ne derse desin. Sevgili olduklarını zaten biliyorum ben. Benim söylediğim HanKer neden bitti? Neden bu konuda bir açıklama yapmıyorsunuz? HanKer niye bitti kardeşim? HanKer niye bitti? İnsanlar bunu merak ediyorlar. Bana gelen soruların çoğu bununla ilgili, Hanker'le ilgili. Ve bazı insanlar ve bazı insanlar ki onlara hakikaten üzülüyorum. Kendilerini öyle bir kaptırmışlar ki HanKer hala var. HanKer hala var Bilal abi. HanKer sana öyle geliyor Bilal abi. HanKer var. HanKer gerçek Bilal abi. Onlar bıktılar Bilal abi. İnsanların sorularından bıktılar. İnsanların yorumlarından bıktılar. Onun için saklıyorlar. HanKer var Bilal abi. Bu böyle yazanlara da üzülüyorum ama o kadar çok ki bunu yazan. Peki, aynı arabada görülmesi onların elinde olan bir şey değildi. Gazeteciler yakaladı onları. Polis çevirmesi olacağını hiç kimse bilemezdi. Polis çevirdi, aniden durdu. Gazeteciler de takipteydi, yakaladılar orada. Olay odur yani, aniden yakalanmaları. Peki arkadaşlar, bu videoyu da yükleyeceğim. Ama bu soruyu her, her gün soracağım. HanKer neden bitti? Ben kendim için sormuyorum. Milyonlar için soruyorum. HanKer neden bitti? HanKer niye? HanKer neden bitti? Bitebilir. Bitebilir. İlişkiler biter. Her şey biter ya. Ömürlerimiz bitecek. Hayatlar bitiyor. Her şey bitiyor. Her gün herkes bir yakınını kaybediyor. Onlarca insan, yüzlerce, binlerce, on milyonlarca insan seneler içinde geçip gidiyor bu dünyadan. İlişkiler de bitecek, biter ama neden bitti? Yani bu, bu açıklama yapılmaması doğru değil bu konuda. HanKer neden bitti? Bunu def- de- devamlı soracağım. HanKer neden bitti? Beni hep bu soruyu sorarken göreceksiniz. HanKer neden bitti?
Görüşürüz. HanKer neden bitti? HanKer neden bitti?